Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Milli Eğitim Bakanlığı'nın yedinci sınıflar için hazırladığı kazanım kavrama testlerinin çözümlerini yapmaya devam ediyoruz. Bu dersimizde de on yedinci testimizin çözümlerini yapacağız. Konumuz oran ve orantı. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. Birinci soruyla başlayalım. beş kilogram çilek otuz lira olduğuna göre bir kilogram çilek kaç liradır demiş. Normalde bu soruyu daha önceki sınıflarda tutarını, yani otuz lirayı beş kilograma beşe bölerek bir kilogramının altı T L olduğunu bulabiliyorduk. Peki çocuklar, oran neydi? Bir çokluğun başka bir çokluğa bölme yoluyla karşılaştırılmasıydı. Bu şekilde bulabilir miyiz? Bulabiliriz. Peki bu çileğin tutarını otuz lirayı miktarına oranlarsak oran ile otuz bölü beşten yine altı T L olarak bulabilir miyiz? Bulabiliriz. Orantı kurarak da bulabilir miyiz? beş kilogram çilek otuz T L ise bir kilogram çilek kaç T L'dir? X yazar. Buradan orantı kurup da bulabilir miyiz? Bulabiliriz. Bakın bunu niye anlatıyorum? Farklı yollarla, yöntemlerle bulabiliriz. Onları da öğrenmeniz size katkı sağlayacaktır. Şimdi burada bir orantı kurduk. Eğer çileğin miktarı azalırsa ödeyeceğimiz tutar da azalır. Her iki çokluk da azalıyorsa doğru orantı vardır. Doğru orantı varsa çapraz çarpımlar birbirine eşittir. beş ile x'in çarpımı bir ile otuzun çarpımına eşittir. Buradan beş x eşittir otuz ise her iki tarafı da beşe böldüğümüzde x eşittir altı T L olarak bulunur. Cevabımız B seçeneğidir. Gelelim ikinci sorumuza. Bir sınıftaki erkek öğrenci sayısının kız öğrenci sayısına oranı beş bölü altıdır. Bu sınıfta on erkek öğrenci olduğuna göre kaç kız öğrenci vardır demiş. Bakın bize bir oran vermiş. Erkek öğrenci sayısının kız öğrenci sayısına oranı beş bölü altı imiş. Çocuklar burada beş bölü altı erkeklerin sayısının kızların sayısına bölümünün en sade halidir. Biz erkeklerin sayısına beşin katı bir sayıda, kızların sayısına da altının katı bir sayısına E, şeklinde beş K altı K diyebiliriz. Erkekler beş K demek beşin katı sayıda demek. E zaten erkeklerde onmuş. Yani beşin iki katıymış. beş K eşittir on sa her iki tarafı da beşe bölerek bu katsayıyı, yani K'yı on bölü beşten iki olarak buluruz. E biz kızlara da altı K demiştik. Kızlar altı K ise K iki bulundu. altı ile ikiyi çarptığımızda kızların sayısı da on iki olarak bulunur. Cevabımız B seçeneği olur. Gelelim üçüncü sorumuza.
bir litre limonata yapmak için dört su bardağı su, bir su bardağı limon suyu ve üç yemek kaşığı şeker kullanılmaktadır. Buna göre üç litre limonata yapmak için gereken malzemeler aşağıdakilerden hangisidir demiş. Çocuklar bir litre limonata yapmak için dört su bardağı su kullanıyorsak üç litre limonata yapmak için suyun da üç katını kullanmalıyız. Bakın bir litreden üç litreye çıkarıyoruz limonata miktarını. Suyun da üç katını dört kere üçten on iki su bardağı su kullanmalıyız. Su bardağı. E, bir su bardağı limon kullanıyorsak üç su bardağı limon kullanmalıyız. E, üç yemek kaşığı şeker kullanıyorsak üç katı dokuz yemek kaşığı şeker kullanmalıyız. Yani ne olacak? on iki, üç ve dokuz olacak. Su on iki, on iki. Limon suyu üç. Bakın bu gitti. üç. Şeker de dokuz kaşık. Cevabımız D seçeneği olur. Aynı oranda arttırmamız gerekir. Peki dördüncü sorumuz ne demiş? Bir planda dikdörtgen şeklindeki bir evin salonunun uzun kenar uzunluğu on iki santimetre, kısa kenar uzunluğu sekiz santimetredir. Planın ölçeği bir bölü elli olduğuna göre bu evin salonunun alanı gerçekte kaç metrekaredir demiş. Şimdi bu soruyu da öğrencilerimiz çok takılıyorlar. Şöyle net bir şekilde anlatalım. Bakın çocuklar bir plan çizmiş, dikdörtgen şeklindeymiş evin salonu ve bu planda, bakın bu planda e, uzun kenar on iki santimetre, kısa kenar da sekiz santimetreymiş. Ve bu planın bir ölçeği varmış. Bu ölçek ne demek? Bakın bir bölü elli ölçek demek. Planda bir santimetre olan yer gerçekte elli santimetredir demek. Bakın planda bir santimetre olan yer paydaki planı gösterir. Gerçeği de payda gösterir. E, gerçekte elli santimetre demektir. Peki biz bu planda sekiz santimetre olarak gösterilen e, salonun gerçekte kaç santimetre olduğunu nasıl buluruz? Plana göre bir santimetrelik yer gerçekte elli santimetre ise, bakın şuraya da yazayım, planda gerçekte. Peki planda sekiz santimetre olan yer gerçekte kaç santimetredir deriz. Çapraz çarpım. Niye çapraz çarpım? Çünkü planda uzunluk artarsa gerçekte de artmış olur. Çapraz çarpımlarda bir ile x'in çarpımı x, sekiz ile ellinin çarpımına eşittir. X eşittir. Buradan dört yüz santimetre olarak çıkar. Yani gerçekteki bizim salonumuzun kısa kenarı dört yüz santimetreymiş. Peki uzun kenarını da bulalım.
Planda bir santimetre olan yer gerçekte elli santimetre ise bu ölçeğe göre planda on iki santimetre olan uzun kenar gerçekte kaç santimetredir deriz. İçler dışlar çarpımından bir ile x'in çarpımı x, on iki ile ellinin çarpımı da ne olur? altı yüz santimetre olur. Peki bize diyor ki alanı kaç metrekaredir? Bakın çocuklar, şimdi ben şuraya gerçek salonumuzun uzunluklarını yazayım. Kısa kenarımız dört yüz santimetre, uzun kenarımız da altı yüz santimetre. Bakın kaç metrekaredir diyor bize alanı. O zaman biz santimetreyi metreye çevireceğiz. dört yüz santimetre, bir metre yüz santimetre olduğu için dört yüz santimetreyi yüze böldüğümüzde dört metre olur. Kısa kenarımız bu gerçekte dört metre olur bu salonun kısa kenarı. Uzun kenarı da altı metre olur. E bu salonun alanı da dikdörtgen olduğu için kısa kenarla uzun kenarın çarpımıdır. dört kere altıdan yirmi dört metrekare olarak bulunur. Cevabımız C seçeneğidir. Beşinci sorumuz iki günde dokuz metrekare duvar örebilen bir işçi altı günde kaç metrekare duvar örebilir demiş. Hemen orantımızı kuralım. iki günde dokuz metrekare duvar örüyormuş. altı günde kaç metrekare duvar örer? Bilmediğimiz için x diyoruz. Tabii gün sayısı artarsa ördüğü miktar da ne olacaktır? Artacaktır. Doğal, doğru orantı vardır. İkisi de arttığı için çapraz çarpımlar birbirine eşittir. iki ile x'in çarpımı iki x, altı ile dokuzun çarpımına eşittir. iki x eşittir altı çarpı dokuz elli dört. Her iki tarafı da ikiye bölersek x buradan yirmi yedi olarak bulunur. yirmi yedi metrekare örermiş. Cevabımız C seçeneği olur. Altıncı sorumuz Arzu ve Sanem doğum günü partisi için balon şişireceklerdir. Arzu üç dakikada üç balon, Sanem ise üç dakikada dört balon şişirmektedir. Aynı hızla balonları şişirmeye devam ederlerse on iki dakika sonunda toplam kaç tane balon şişirirler demiş. Çocuklar Arzu üç balon, Sanem dört balon şişiriyorlar. Şimdi nasıl şişiriyorlar ama? üç dakikada. Aynı hızla birlikte başlıyorlar şişirmeye. üç dakikada toplamda yedi balon şişirirler ikisi. Orantımızı şu şekilde kurabiliriz. üç dakikada yedi balon şişiriyorlarsa birlikte on iki dakikada kaç balon şişirirler şeklinde orantımızı kuracağız. Tabii süre artarsa şişirdikleri balon sayısı da artacaktır. Doğru orantı vardır. Doğru orantılarda çapraz çarpımlar birbirine eşittir. üç ile x'in çarpımı üç x, on iki ile yedinin çarpımına eşittir. üç x eşittir on iki çarpı yedi seksen dört olur. Her iki tarafı da üçe bölersek X eşittir yirmi, ne çıkar buradan? iki, yirmi sekiz çıkar. yirmi sekiz balon şişirirler. Cevabımız D seçeneğidir. Yedinci sorumuz yirmi torba kömür dört yüz seksen lira olduğuna göre bu kömürün on beş torbası kaç liradır? Orantımızı kuralım. yirmi torba kömür dört yüz seksen liraymış. Neredeyse bir bulsak da alsak dört yüz seksen lira bedava yirmi torba kömür için. on beş torba kömür kaç liradır deriz. Tabii alacağımız miktar azalırsa ödeyeceğimiz tutar da azalır. İkisi de azalıyorsa doğru orantı vardır. Doğru orantı varsa çapraz çarpımlar birbirine eşittir. yirmi ile x'in çarpımı on beş ile dört yüz seksenin çarpımına eşittir. Her iki tarafı da yirmiye bölersek, bakın çocuklar çarpmadan böleceğim. on beş ile dört yüz sekseni çarpmadan direkt yirmiye böleceğim. Çünkü çarptıktan sonra da zaten yirmiye böleceğim. Niye böyle yapıyorum? Bu yirmiler gitti. X yalnız kaldı. Sadeleştirme yapmak için böyle yapıyorum. Mesela dört yüz seksenin bir sıfırıyla yirminin bir sıfırını sadeleştirebiliriz. Bu çarpma işlemi, burada da bölme işlemi varsa. Sonra kırk sekizde ikiyi sadeleştirebiliriz. ikiyi ikiye böl bir, kırk sekizi ikiye böl yirmi dört. Sonra da on beşte yirmi dördü çarparız. X eşittir on beş çarpı yirmi dört. Burada da on tane yirmi dört iki yüz kırk, beş tane yirmi dört de yüz yirmidir. on beş çarpı yirmi dört üç yüz altmıştır. üç yüz altmış T L eder on beş torba kömür. Cevabımız B seçeneğidir. Sekizinci sorumuz aşağıdaki tabloda bir aracın sabit hızla aldığı yolun süreyle ilişkisi verilmiştir. Yukarıda verilen tabloya göre A artı B kaçtır demiş. Tablomuzda alınan yol ile geçen süre arasındaki ilişki verilmiş. Çocuklar biz ne demiştik? Eğer süre artarsa alınan yol da artar. Peki doğru orantı mı vardır? Evet. Yol ile süre arasında doğru orantı vardır. Doğru orantılı çokluklarda yolun, yani bu iki çokluğun birbirine bölümü, yolun süreye bölümü orantı sabitine eşittir. Yani hep aynıdır doğru orantı olduğu için. Burada seksenin bire bölümü, yüz altmışın ikiye bölümü, dört yüzün A'ya bölümü, B'nin de sekize bölümüne eşittir. Hepsi de orantı sabitine eşittir. Peki nasıl buluruz buradan? Herhangi ikisini alabilirsiniz. Mesela şunları alalım. seksen bölü bir eşittir dört yüz bölü A ise içler dışlar çarpımı birbirine eşittir bu orantının. A ile seksenin çarpımı eşittir dört yüzde birin çarpımına. Her iki tarafı da seksene bölersek dört yüz bölü seksenden A eşittir beş çıkar. A burada beşmiş. B'yi de sekize böldüğümüzde sonuçta ne çıkacak? seksen çıkacak. Orantı sabitimiz seksen çünkü. Burada da şunu yapalım.
seksen bölü bir eşittir B bölü sekiz ise içler dışlar çarpımından B ile birin çarpımı bir B, sekiz ile seksenin çarpımına eşittir. B eşittir sekiz çarpı seksenden altı yüz kırk olur. B de altı yüz kırktır. A artı B'yi sormuş. altı yüz kırk B, beş de A topladığımızda altı yüz kırk beştir. Cevabımız da D seçeneği olur. Dokuzuncu sorumuz, bir portakal bahçesindeki portakallar aynı hızda çalışan altı işçi tarafından sekiz günde toplanabiliyor. Bu işçilerden ikisi gelmekten vazgeçtiğine göre bahçedeki portakallar kalan işçiler tarafından kaç günde toplanır demiş. Çocuklar burada verilen şu: altı işçi tarafından sekiz günde toplanabiliyormuş. E tabi işçilerden ikisi ne oldu? Gelmekten vazgeçti. Ne olacaktır? İşçiler dörde düşecektir. İkisi vazgeçti, işçi sayısı azalacak. Peki kaç günde biter? X günde biter. Bilmiyoruz. Bu arada işçi sayısı azalırsa iş uzar. Yani gün artar. Daha uzun sürede biter. E biri azalırken diğeri artıyorsa bu çokluklardan ters orantı vardır. Ters orantı varsa da ne oluyor? Yan yana çarpımları bu orantıda eşit oluyor. Yani dört ile x'in çarpımı altı ile sekizin çarpımına eşittir. E dört x eşittir altı kere sekiz kırk sekiz. Her iki tarafı da dörde bölersek x buradan kırk sekiz bölü dört on iki günde biter şeklinde çıkar. İş uzadı. Bakın on iki günde bitti. altı işçi olsalardı sekiz günde bitiriyorlardı. İkisi gelmekten vazgeçti. dört işçiye düşünce gün uzadı. Daha uzun sürede, yani on iki günde bitti. Cevabımız A seçeneği olur. onuncu sorumuz, yaşları üç, beş ve yedi olan üç kardeşe bir miktar para yaşlarıyla doğru orantılı olarak paylaştırılıyor. beş yaşındaki kardeş yirmi lira aldığına göre paylaştırılan toplam para kaç liradır demiş. Şimdi çocuklar bakın, üç tane kardeş var. Bu kardeşlere birinci kardeşe A, ikinci kardeşe B, üçüncü kardeşe de C diyelim. Yaşlarıyla diyor e, doğru orantılı olarak paylaştırılıyor. Bakın üç yaşındaki yaşıyla doğru orantılı olacaksa alacağı para üçe bölümü, yani bu doğru orantı ne demekti? Çoklukların birbirine bölümü orantı sabitine eşittir demekti. Bakın şimdi burayı B olan kardeş de beş yaşında olsun, yaşıyla orantılı alacak. C doğru orantılı alacak. C de yine yedi ile doğru orantılı alacak. Doğru orantılı çokluklarda çoklukların birbirine bölümü, yani A'nın üçe bölümü, yaşına bölümü, alacağı paranın üçe bölümü orantı sabitine eşittir. B'nin beşe bölümü orantı sabitine eşittir. C'nin de yediye bölümü orantı sabitine eşittir. Bunu bazı çoğu arkadaşınız bilmediği için ayrıntılı olarak anlatıyorum. Normalde bilenler için üç K, beş K, yedi K alır doğru orantılı paylaşıyorlarsa denilebilir.
Peki K'nın paydası bir. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda A eşittir üç K. Yani küçük kardeş üç K kadar para alacak. B eşittir. Bunun paydası yine bir. İçler dışlar çarpımından beş K kadar para alacak. C de yedi K para alacak. Peki ne dedim? beş yaşındaki kardeş yirmi lira alıyormuş. Yani bu beş K yirmi liraya eşitmiş. Her iki tarafı da beşe bölerek buradan K'yı bulabilir miyiz? Buluruz. dört olarak buluruz. K'yı bulduk. Orantı sabitimiz dörtmüş. Peki bize ne sordu? Paylaştırılan toplam para kaç liradır? Çocuklar A dediğimiz kardeş üç kere dörtten on iki lira alacak. B dediğimiz kardeş zaten yirmi lira aldı. C dediğimiz kardeş de yedi çarpı dörtten yirmi sekiz lira alacak. To-, toplam parayı bulmak için bunların toplamı kadar para olduğunu görüyoruz. yirmi sekiz, yirmi ve on ikiyi topladığımızda on elde var. bir, dört, beş, altı, altmış T L'dir dağıtılan para. Cevabımız C seçeneği olur. on birinci sorumuz, aşağıdaki tabloda üç farklı markanın cep telefonlarına ait özellikler verilmiştir. Buna göre hangi özellikler arasında doğru orantı vardır demiş. Evet, tabloyu bir inceleyelim. Çocuklar, doğru orantı olması için ekran boyutu mesela artıyorsa, kamera çözünürlüğü de artıyorsa, her ikisi de artıyorsa doğru orantı vardır. Ya da her ikisi de azalıyorsa doğru orantı vardır. Eğer biri artarken diğeri azalıyorsa doğru orantı yoktur. Ama aynı oranda artacak. Bu arada doğru orantı yoksa ters orantı vardır. A seçeneğine bakalım. Dahili depolama ile fiyat. Dahili depolama otuz iki gigabayt iken fiyat bin altı yüz lira. Dahili depolama altmış dört gigabayta çıktığında, yani iki katına çıktığında fiyat da üç bin iki yüz liraya, yani iki katına çıkıyor. Hmm, burada doğru orantı var mı? Var. Bir daha bakalım. otuz iki gigabayt on altı gigabayta yarıya düştüğünde bin altı yüz lirada sekiz yüz liraya düşüyor. Aynı oranda düşüyor. İşte burada doğru orantı vardır. Cevabımız A seçeneği olur. Bu sorunun mantığını anlamak için bir de diğer seçeneklere bakalım. Çocuklar, burada doğru orantı var mı? B'ye bakalım ki yok. Kamera çözünürlüğü ile dahili depolama. Bakın kamera çözünürlüğü on altı megapiksel iken e, dahili depolama otuz iki gigabayt. Kamera çözünürlüğü yirmi megapiksele çıkıyor. Dahili depolama on altı gigabayta düşüyor. Bakın biri artarken diğeri düşüyor. Burada yine kamera çözünürlüğü on altıdan on iki megapiksele düştüğünde Dahili depolama otuz ikiden altmış dört gigabayta çıkıyor. Yani biri artıyor, biri azalıyor. Burada ters orantı var. Doğru orantı yok. Dolayısıyla bu sorudaki cevabımız A seçeneği olur. on ikinci sorumuz bir barınaktaki on kediye on sekiz gün yetecek kadar mama getiriliyor. Mamayı getiren kişiler dört kediyi sahiplenerek evlerine götürüyorlar. Buna göre getirilen mama kalan kedilere kaç gün yeter demiş. Şimdi çocuklar başlangıçta on kediye on sekiz gün yetecek kadar mama getirdiler. Ama dört tane kediyi alıp götürdüler. Yani altı kedi kaldı. E, altı kediye kaç gün yeter bu mama diyeceğiz. Peki burada kedi sayısı azalırsa mamalar daha çok gün gitmez mi? Gün sayısı artar. Dolayısıyla ne vardır? Ters orantı vardır. Ters orantı varsa yan yana çarpımlar birbirine eşittir bu orantıda. altı ile x'in çarpımı on ile on sekizin çarpımına eşittir. Buradan altı x eşittir yüz seksen olur. Her iki tarafı da altıya böler, x'i yalnız bırakırsak x'i yalnız bırakalım. yüz seksenin altıya bölümü otuzdur. otuz gün yeter. Cevabımız B seçeneğidir. Evet, bu testimizi de burada bitiriyoruz. İlerleyen günlerde veya saatlerde diğer testlerimizin çözümlerini de kanalımızda yayınlarız. Abone olarak takip edebilir, arkadaşlarınıza tavsiye ederek kanalımıza katkıda bulunabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.